Tamam. Eğlenceli iş yapma müziği başlasın. İşte bu kadar. Size handball her yerde oynanır demiştim. Onu ben söylemiştim koç. Aynı ben de içimden söyledim Canan. Necati sahayı düzgün çizdin mi? Evet koç. Kale alanı çizgisi, 7 metre çizgisi ve serbest atış çizgisi hepsi hazır. Aferin. Size kuralları bir handball efsanesi anlatacak çocuklar. Demek bir efsane. Acaba kim? Ha, gökyüzünden bize doğru tuhaf bir cisim yaklaşıyor. Ya tuhaf bir mirketmiş. Mirket abi, handball efsanesini görmeye mi geldin yoksa? Onu aynada hep görüyorum şahit. Benim aynam bozuk galiba. Tek gösterdiği şey mor bir film. İşte efsane etbolcu Birket. Hoş geldin şut makinesi.